Elim müteşabihler, yaralayıcı zamansızlığı durağanlığın, muhkem bir ayetin hakimiyetine tutkulu kalsın sireni kıyametin. Usul usul geceye düşsün, yolunu şaşırmış bir yıldız. Cinnetini seyretsin bir cani, dinginliğimde gece yarısı. Kan çanağı aynalarda seyretsin dingin bir cinayeti ara sıra. Aralardan boşluklar yarat hayata, ey içimdeki uslanmaz cani. Kıvrak, kısrak, kıskıvrak bir hayattan tutun ayaklarımın ucuna. Ey içimdeki savrulmaz zani. Aralıksız boşluklardan bir boşluk yarat. Otur ve ayetler indir kirpiklerimden aşka. Aralık kapılardan uzat bakışını sevdanın. Otur ve ayetler indir dudaklarımdan aşka. Arada kalmışlar arasından gürültüler kopar kabristanda. Otur ve ayetler indir kadınlığımdan aşka. Adaklar ada, adan bana, adağını boynumda, benim boynumda boğazla. Adalarda mahsur kal, kurtarılmamışlığına sığın. Dalgan beni, ben dalganı dalgalandırdığım anlarda. Dalgan beni savurduğunda, ben dalganla savrulduğumda, yangınımdan ayetler, alevimden sureler indirilir sevdama. Adaklar ada ve adan bana, adağını kanında yaralarınla kutsa. Adaklar ada, adan bana, adağını arzumda arzularınla yıka. Adaklar ada ve adan bana, yalnız bana, yalnız bana hayasızlığıma, hayadan şahlanan içimdeki kadına, adaklar ada bana, kadınlı ve kadınsız, kadınsı arzularla.